Ve ücretsiz bir şey gelmiş dükkana. Hemen girmek istiyorum. Bakalım. Neymiş ücretsiz şey. Ücretsiz hemen gidelim ve o. Oo, adam hızlandırıcı var. Şeli. Almamız gerekiyor ama çok çok az param var. Alamayacağız. Evet, alamayacağız arkadaşlar maalesef. Çok çok az param var. Kostümler yeni varmış. Turtacı Boyef, orospu. Yani hepsi yeni ya. Yıldız yeni varmış. Arkadaşlar şu altın paketlerinden şu 1400 elmaslığı alsam efsanevi olacak da. Boş ver arkadaşlar. Böyle arkadaşlar balonu işte sakızım da yanımda. Nita'yı yükseltebiliyoruz ama istemiyorum. Param da yetmiyor zaten. Bir dakika. Şelim. Şelim gerçekten 7'lik olmuş. Benim 7'lik ve onun... Aa, doğru. Bu arada Uğur Böceği bir aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi isterseniz bir maç yapalım hemen. Burada metalde. O yüzden zaten elmasım azaldığından bir tane kostüm aldığımı fark etmişsinizdir. Burada metal 3. Ha, doğru. Hadi bakalım bir bölüm tamamlayalım. Zor moddayız bu arada. Bu arada arkadaşlar gördüm çılgın X-Rhyme ne yazıyordu. Yani bir tane videoda görmüştüm. Bir sürü. Doğru ya, bu onun ultisi bizimkileri de dolduruyor işte aksesuarı. Onu çok seviyorum ya. Bizimkileri de dolduruyor. Bu arada aksesuarımız da çok güzel olacak aksesuarla birlikte. Benim aksesuarını ben çok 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 seviyorum. Arkadaşlar bu arada çok da kötü donuyor. Şuraya isterseniz hem şuradan basalım hemen. Sonra şunu şuraya basalım. Ve ölelim. <laughs> Çok fena donuyor. Doğdum. Doğdum evet. Anda doğdum. Oh my god, oh my god, oh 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 my god, oh my god. Gördüğünüz gibi bastım ama hemen gitti. Nereye gitti? Lan?
Ay çok kötü. Ve doğduk. Şuradan hemen aksesuarı basmak istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aksesuarımız yavaşlatması çok iyi. Ama yavaşlatınca keşke can da aldırsaydı lan, vurma. Bu sesler gelebilir. Yavaşlatacak orada da. Hadi yavaşlattı. Yes yes yes. Piş. Ve yavaşlattı şu an arkadaşlar. Lan vuramadım lan. Kim vurdu lan? Adamı tek attım. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Boss Taret'i öldürdü. Taret de boss'u öldürdü. İşte boss diyorum. Boss öldürse oyun bitiyor. Ha. Hayır. Basamadım. Basamadım. Yes. Çok iyisin bu. Çok iyisin bu. Orada ona vurdu. Lan benim takibimde şu an bas multi. Lan multimiz de hiç kalmadı ki. İşte aksesuarımız. Multimiz bitmez aga. Bastım. Basamadım ya. Hayır. Tek kişi ve bu. Hadi bolsan idare edersin. 15 saniye bekle. Tamam. Lan ne diyorsun lan bu? Deli misin? Hadi tamam doğduk. Sıkıntı yok. Arkadaşlar benim hesabımda sürekli maç atıyordum. Ne oldu sizce düşünün? Bir canı kalmıştı. Ben multiyi basayım diyordum. Kaçıyordu. Sonra bir kişi kalmıştı. Ben kalmıştım. Multiyi basayım diyordum ama ben Frank basarken duruyor. Çok hızlılardı ve yenildik tabii ki. Şuradan hemen ultiyi basabilir miyim? Haydi be. Tamam. Kalsam ulti. Ben şuradan basayım. Ah be. İkisinin de canı çok az abicim. Öldü mü? Yok. Ölmedi. Hadi. O vurdu. Bir tanesi vurdu. İki daha. Oo, çok iyi. Şşt, hayır. Hayır. Bu kaçarsın. Arkadaşlar çok fenayız şu an. Doğdum. Lan sen de ben de sanki ben de şeliyim ya. Çok kötü şey göstereyim diye aldım. Normalde ben hiç oynamam. B ile böyle bir mod falan hiç oynamadım.
Tş. Tş. Hadi bakayım. Ben de şuradan en iyisine. Şuradan da şuna. Hadi bakayım. Geç bana lan oğlum. Bu o sende, bu o sende. Vurdum, vuramadım, vuramadım abim. Abicim vuramadık. Tş. Multiyi de bastım herhalde. Hayır. Boş yere kullandı bu işte. İşte hadi. Lan tek kişi kaldı ve 5 saniye. Hadi 4, 3, 2, 1. Doğdum abim. Takım arkadaşımızın yok edilmişse bana ne? Tş. İndirdim oradan. Bir tane multi. Bir tane de en iyisi. Tş. Vurdum oradan. Tamam, hiç kimse yok edilmedi. Hadi lan. Hadi lan. Öldük, kazandık abi. Sıkıntı yapma, kazandık. Kazanamadık. Tam nazar değsin. Şşt, yes. Bas oraya multiyi. Lan niye diyorsun? Adamsın, oraya bastın işte. Bak böyle oyuncuları çok seviyorum. Lan. Yendik. Lan kaçıyor kaçıyor. Bu oyunu mu öldürür? Adamsın Penny. Ve yendik arkadaşlar. Yes. Kazandık. 150 tane de aldık. Uzmana geçtik. Allah, uzmana geçtik. Kim alsam diye bakıyorum arkadaşlar. Şu peni alayım ya. O da bunu alayım. Bu arada arkadaşlar oyunu 3 tane beleş kostüm geldi. Ben ikisini aldım ya. İşte birini aldım ya. Rose işte biz buluruz. O Sprout'la Piper ve Bull. İyi bir takım. Aa, doğru ya, uzman da öfkeleniyordu. Arkadaşlar bu çok sıkıntı. Uzman da öfkeleniyor. O zaman öfkelenmeden bir 50 falan yapsak çok çok iyi olur. Arkadaşlar öfkelenince bomba mı ne bırakıyordu ya? Öfkelenmesi çok kötü. Bu arada ben multiyi sonlara saklayacağım ya. Hemen öldük öfkelenmeden. Multiyi sonlara saklayacağım. Öldük hacı. Öldük vallahi ya. Daha öfkelenmeden ilk kez böyle bir şey yaşıyorum. Daha öfkelenmeden öldük. Oha yenilgi de 20 ne? Boş ver.
Bir dakika, nerede o? Ha. Tamam. Devam. Radyoyu çok iyi bir takımız dedim. Şşt, abicim ama ya tuşlara basamıyorum bazen. Kaç kaç kaç. Lan niye gidiyor tuşlar ya? Bas mı ki? Lan bas. Hadi bakayım. Bak. Üçü de değdi ya. 6 tane mi ne atıyordu üçü dedi. Ben şuradan kaçabilirsem çok iyi olacak. Hadi lan. Kaç. Şuradan şöyle şöyle. Ben vuramadım ki la. Kaç kaç kaç. Kaçamadık kaçamadık. İki kişi var şu an. Öfkelendi. Abicim boss öfkelendi. Boss da öfkelendi. Hadi bakayım. Boss öfkelenince mor oluyordu. Bayağı bir şey yatıyordu. Hızlanıyordu. Ne gülüyorsun lan? Boss sana tek atar. Multiyi de doldurduk sayılır. Ve doldurduk. Kaçmak için kullanacağım bunu. Diyelim ki bir kişi kaldı, o da bendim. Kaçacağım şöyle mesela. Bir de havuzlara, yani sulara doğru atacağım. Daha uzağa gideceğim arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Şey nerede Penny? Penny miydi? Yok, Rosa. Hakikaten ben Rosa'yı arayacağım. Ben gidiyorum. Kankalar bana niye geliyorsunuz?
Oha lan, oradan oraya nasıl değiyor? Duydun Rosa'yı. Rosa orada mıydın lan? Seni arıyorum. Senin yüzünden boş yere multi kastım. Multi öldü. Multi kullandı. Bas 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 bas. Lan canı bir türlü gitmiyor ya. Kaç kere vurdum mu? Şimdi 30 oldu. İşte 30 oldu lan, hayır. Haydi Rosa. Haydi Rosa, öldü Rosa neredeyse. Colt'un canı full. Bas multi Colt. Bas multi Colt. Tam zamanında bastın Colt ya. Gerçekten. Hayır, o çok hızlı ya. Ben onları hiç sevmiyorum. Hadi doğdum. Multi. Arkadaşlar devam ediyorum. Hadi. Ben videonun etkisinden çıkmışım şu an. Lan iki takım arkadaşım da yok edilecek. Kaçtık oradan lan. Şuna bir tane tek atarız. Evet. Hadi bakayım. Şu an çok kötü şeyler oluyor boss'un yanında. Allah. Colt orada. Bas Rosa. Bas Rosa bas. Tış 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 tış. Tış. Lan hayır hayır. Tış. Tek kişi kaldı. Tek kişi kaldı. Haydi Rosa bas multini. Öldür. Lan multiyi bas. Öldün ya işte. Senin gibi oyuncu olması olsun. Oh be. Doğdu Colt. Ben de doğdum. Ölmedi iyi ki. Şşt, kaç kaç. Kaçamadık ki la. Kaçamadık ki la. Bas. Şşt, abicim abicim yapmayın bana. Bunu. Hayır. Ya abicim iki şeyin. Abicim ya. Bu nedir ya? Ne bu kadar mı sadece? 20 tane mi jeton? Vallahi böyle oynamasın ya. Kimmiş sizde ya? Başka şey bulamadınız mı? Leon var ya, herkes bana geliyor. Kendine çıkalım. Burada Tiki çok az kaldı. Tik almaya. Hadi. Hadi. Abicim ya. Beni sinir etmeyin. Hadi. Lan orayı değil şurayı. Of, orta saha hadi.
Al onu. Brawl Stars nasıl oynanırmış göster. Abicim Brawl Stars'ta oynamak için 2000 kupadan yüksek olman gerekiyor. Lan? Diğer takım efsane. Ben göremiyorum sanma ya. Arkadaşlar göremediniz sanıyorlar. İsmine gözüküyor normalde. Orada o multiyi basacak. İşte multi böyle yerlerde kullanılır. Adam öldürmek için kullanılmaz. Veya gol atmak için topunda. Diğer takım çok iyi ya. Sanki Laz YBJ Berat Ali birleşmiş gibi. Hayır. Bir de topu uzaklaştırmak için kullanılır arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar orada top yiyecek diye çok korktum ya. Bas multi ya. Bas multi ya. Kader. Pas. Lan en kötü şey pas vermiyorlar. Çok kötü bir şeyler koymuş adında. Lan nereden vuruyorlar ya? Arkadaşlar ya. Üf, abicim ya bu oyun çok kötü. Ha, en iyisi beni alayım. İki maç atayım. Nerede 17 dakikada? Şimdi de biz değil mi sende? Ama onlarda da Max var. Max de çok çok iyi. Lan oğlum ne yapıyorsun? Deli misin eyvah ya arkadaşlar. Puh. Tutacağım tableti şimdi. Lan ne oluyor ya? Arkadaşlar ben şu an hiç ellemiyorum. Oyun lanetlendi.
Bas şuraya ulti lan, ne diyorsun sen? Lan öyle beni yenebileceğini mi sandın ya? Oğlum ben bahçemiz var. Ben tavuklar gelmesin diye keskin nişancı oldum. Taşları vuruyorum. Efsanevi vuruyorum ben. Lan. Şşt. Allah Allah lan. Sikime çekiliyorum. Oo, gol mü? Hayır. Brock kendi kalesine alsaydı keşke alırken. Hadi arkadaşlar. Brock geliyor mu? Top kimde? Brock'ta lan Brock'tu. Lan arkadaşlar oyun dondu şu an ya. Oyun dondu ya. Olmaz olsun ya. Ya arkadaşlar. Benim sinirimi tepeme attırdılar ya. Hadi bakayım. Bak görünmez değilim şu an. Hocam Pizza Man her şeyi kurtardı. Number one diyor bir de. Hiçbir şey yapmadın ki. Gülme ya. Puh. Allah Allah ya. Onlar da sende var şimdi de lan. Lan sen de herkeste var mı ya? Her maçta sende mi çıkacak? Şöyle şuradan da şöyle vuramadım. Şuradan hadi piye. Şöyle ye. Arkadaşlar çok pardon. Yunus Emre. Yunus Emre Survivor'da müthiş bir gol atıyor. Yes. Şşt. Lan sanki görmüyorum ya. Şşt. Lan multi. Lan Yunus Emre. Yunus Emre. Yes yes yes. Gidiyor. Yasin. Ve tabii ki de Yunus Emre ona gıcıklık yaparak yine ondan Yasin'i alıyor. <laughs> Yendik maçı. Diyebiliriz. Şuradan keskin nişancılık gücümü kullanıyoruz. Lan abicim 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 lan niye multi kullanıyorum boş yere? Lan multiyi de boş yere kullandık ya.
Boş yere bir 30 saniyemiz gitti. Hayır. Lan vuramadım ona ya. Yunus Emre de golü attı. Atamadı mı? Lan nasıl atamıyorsun Emre ya? Abi bak diyelim ki ben sen diye vurdum ya, tike de gidiyor. Yendik. Hadi bakayım. Uzatmalarla dolma sürem aynı. Ha. Şu abi ben uzatmalarda çok iyi oynuyorum ya. Şu top bana gelse tamam artık sıkıntı yok. Lan arkadaşlar. Çok pardon ya. Bir dakika bir dakika. Şu an ev halkına <laughs> arkadaşlar. Her ses geliyor. Bir dakika.
Hadi 15 dakika dedi, kaç saat oldu ya?
Saat olmadı. Hadi. Ya yenildik. Arkadaşlar ya hadi bay bay. Ne videoyu kapatmıyorum. Arkadaşlar videoyu kapatmıyorum ya.